Dostlar selamlar. Bu videoda size Trait Extraction Stone, Trait Conversation Stone ve Unlock Stone'u nereden elde edebiliriz? Onları anlatacağız, onlardan bahsedeceğiz. Bunlar ne işe yarıyor? Trait Extraction Stone'lar itemlarımızı efsun haline, trait haline getirme taşları. Conversation'lar item özellikleri değiştirme taşı. Unlock Stone'larda istediğimiz özelliği %100 oranda açabilme taşı. Şöyle üzerimizde gördüğünüz gibi. Peki bunlar nereden elde ediliyor? Önce Extraction Stone'lardan başlayalım. Extraction Stone'da tek tek notlarını almışım. Contract NPC'ler. Her şehirde, büyük kasabalarda özellikle Contract Coin Merchant'lar var. Ben şu anda Vienta Village'dayım. Daha önce videolarda da bahsetmiştim. Önceki videolarda da ben base olarak Vienta Village'ı kullanıyorum. Contract Coin Merchant'a gittiğiniz zaman bakınız aşağıda burada Trait Extraction Stone. Contract 7 contract puanına bir tane alabiliyorsunuz. 100 tane alabilmek için 700 tane vermeniz yeterli. Haftalık bir limiti var. 420 tane bizim için çok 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 uygun. Genelde ben de burayı tüketiyorum zaten haftadan haftaya. Ama tabii elde etmemizi sağlayan çok daha fazla yollar var. Onlardan da hepsinden bahsedeceğim. Onlarda da puanınız olduğu zaman diğer kaynaklardan da bunu elde edip kullanabiliyorsunuz. Contract Manager'dan bunları alabilmeniz için bize ne gerekiyor? Contract Point'ler gerekiyor. Contract Point'leri elde edebilmek için ilk yolumuz Contract Manager'lar. Bütün kasabalarda var ama kesinlikle tavsiyem <coughs> özür dilerim. Kesinlikle tavsiyem 50 map'lerinde yapın. Bunlardan her gün 10 tane contract yapabiliyorsunuz. Günlük sıfırlanıyor. 10, 10, 10, 10 yaptırıyor size. Onlardan belli bir contract puanı elde ediyorsunuz. Onun yanı sıra mavi contract parşömenlerimiz var. Haftalık olarak direkt olarak Sundress Merchant'ta haftalık olarak alabiliyorsunuz. Şurada Allied Resistance Force Contract diye geçer. Haftalık 6 tane alıyorsunuz. 6'şardan daha önceki videolarda bahsetmiştim. Açık dünyada devasa zindanlar var diye. Bu zindanlardan 4 tanesine 6'şar tane parşömen veriyor. 6'şardan 24 adet parşömenimiz oluyor diyebiliriz. Bunlar 24 ayrı görevdir aynı zamanda. Yani bu görevleri yerine getirdiğiniz zaman o zindanlara gidip size çok fazla contract puanı veriyor. Bilginiz olsun. Ne kadar çok contract puanı elde ederseniz Contract Coin Merchant'tan o kadar fazla satın alabiliyorsunuz. Bu mavi parşömenleri nereden elde ederiz diyorsanız özellikle Contract Coin Merchant'ta aynı zamanda günlük alabildiğiniz Precious Blessing Pouch var. Bunlardan çok yüksek ihtimalle ikişer ikişer her açtığınızda <clears throat> 2 2 mavi parşömen, mavi contract parşömeni atabiliyor. Günlük bir tane alabiliyorsunuz Contract Coin'den. Onun dışında Ornate mağazasında da Precious Blessing Pouch alabiliyorsunuz. Bunların içinden de yine contract mavi contractlar çıkıyor. Günlük olarak 10 tane contract yaparken olabildiğince contractları bir tane almaya gayret edin. Bunu daha önceki videolarda anlatmıştım. Bir tane contract alın, sonra refresh atın. Bir sonraki sayfaya geçin. Tek sayfadan almayın her şeyi. Çünkü ne kadar çok refresh atarsanız önünüze gelecek yeni sözleşmelerde Epic Pouch ödülü alma ihtimaliniz artıyor. Çünkü burada düşük bir ihtimalle de olsa Bazen kontratlarda ödül olarak size Epic Pouch verebiliyor ki onlardan da mavi kontrat düşüyor. O yüzden burada tek tek alıp tek aldığını refresh attın, tek aldığını refresh attın şeklinde o pouchları da kovalayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Gelelim Contract NPCC dedik. Trait Extraction Stone Ornate Shop'tan alınıyor. Geldiniz, F11 yaptınız. Shop'a girdiniz. Ornate Coin'leri açtınız. Burada Trait Extraction Stone gördüğünüz üzere 5 vererek bir tane satın alabiliyorsunuz. Daha önceki, bundan bir önceki hatta videoda bu taşları nasıl elde, özür dilerim, Ornate Coin'i nasıl farmlayabileceğimizi tek tek anlatmıştım. Olabildiğince bu puanları zaten o videoda da söylemiştim. Upgrade taşları, yetenek kitapları, ink ve Extraction Stone'ları harcayın diye diğerlerini çok tavsiye etmemiştim. Eğer ki hepsini müthiş bir farm yapıp da hepsini tamamını bitirirseniz, ki aydan aya sıfırlanıyor bu mağaza, bilginiz olsun, bunları tekrar bir daha alabiliyorsunuz bir ay sonra. Eğer bitirirseniz ve elinizde çok fazla puan varsa onları da Blessing Pouch'la harcayabilirsiniz ki bunlardan da dediğim gibi mavi parşömen düşüyordu zaten. Bu şekilde. Üçüncü olarak ne demişiz? Battle Pass. Battle Pass ve Leveling Pass daha önceki videolarda bahsetmiştim. Kesinlikle gerekli. Leveling Pass'te, Battle Pass'te müthiş worth. Kesinlikle işe yarıyor. Gelişim açısından inanılmaz işe yarıyor. Leveling Pass'i bir defa almanız yeterli. O kalıcı. Her oyun leveli arttığında, level sınırını genişlettiğinde orası da daha devam edecek ve onun devamındaki ödülleri de alacağız. Bir daha bir daha satın almamıza gerek yok. Ama Battle Pass'i her ay bir defa satın almamız gerekiyor. İnanın bana <clears throat> zaten almak isteyeceksiniz. 500 lucent gerçekten hiçbir şey. Bir gün içerisindeki farmınızdan kat kat daha fazlasını kazanabilme ihtimaliniz var. 500 lucent'e ulaşmak gerçekten çok pratikleşiyor oyunu birazcık öğrendikten sonra. Bir diğer Trait Extraction Stone elde edebileceğimiz alansa Battle Pass'in özel kendi mağazası arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman bu arada şunu da söyleyeyim. Battle Pass'inizi 50 level'e kastıktan sonra 50 level'dan sonra ne kadar çok daily ve weekly kısmında görev yaparsanız, ki zaten bunları böyle özel olarak bakmanıza gerek yok. Oyunu oynayın. Normal yapacaklarınızı yapın. Zaten birçok görev kendiliğinden yapılıyor. Ama özellikle buraya focus olup görevleri bitirirseniz size sürekli olarak Star Crystal dediğimiz bir puan veriyor. Bu kristaller 50 level olduktan sonra Battle Pass mağazasındakileri kullanabilmeniz için bir bakiyedir en nihayetinde. Buraya geldiğiniz takdirde bakınız burada 50 vererek 10 tane Extraction Stone alabiliyorsunuz diyor. Tabii ki bunun bir sınırı var. 30 kere bunu alabiliyorsunuz ama şunu da unutmayın. Hem bu mağaza hem de Battle Pass'in kendisi zaten aydan aya yenileniyor. Bu mağazadan da aynı şekilde Extraction Stone alabiliyoruz ve kullanabiliyoruz. Bilginiz olsun. Dördüncü olarak nereyi yazmışız? Gate of Infinity. Gate of Infinity nedir? Şöyle açtık. F11 ya da Escape bastınız. Secret Dungeon'lara bastınız. Şurada Gate of Infinity var. Burada iki tane boss var. Belli aralıklarla bu bosslar sıfırlanıyorlar. Yenileniyorlar yani sürekli. Ve her ikisi için de geçerli olan 3 tane ödül mekanizması var. Achievement Rewards'lara geldiğiniz zaman burada sizden 3 dakikanın altında bu boss'u kesmenizi istiyor. Ve bunu yaptığınız zaman buradaki ödüllerin tamamını elde ediyorsunuz.
Burada da 5 tane Extraction Stone elde edebildiğimizi görebilirsiniz. Belki çok gibi görünmeyebilir ama neticede ödüldür ve gerçekten pratik bir şekilde elde edilen bir ödüldür. Ortalamanın biraz üstünde bir gear elde ettiğinizde, o gear'a yükseldiğinizde diyeyim, bu ödülleri almanız 3 dakikadan altında bu bossları kesmeniz gerçekten çok çok daha kolaylaşıyor diyebiliriz. Havadan ödüldür en nihayetinde. Burası da bir kaynak bizim için. Mystic Key'ler demişiz. Mystic Key'leri daha önceki videolarda anlatmıştım. Contract Coin'lerin günlük olarak bize 15 coin'e sattığı ve 5 tane alabildiğimiz Mystic Key'ler. Bu Mystic Key'ler neydi? Önceki videomu merak edenler bakabilirler. Bakın burada da gözüküyor. Bugünküleri de kullanmışım. Dünya haritasında random bir şekilde dolaşırken minimap'inizde gezegen gibi gözüken globlar oluyor. Net bir şekilde görebilmeniz için videodan bakmanız daha makul olur. Onların yanına gidip onları aldığınızda küçük topçuklar oluyorlar zaten. Kırmızı küçük topçuk. Onları aldığınızda size hem Abyssal puanı veriyor hem de yanında ekstra olarak ödül verebiliyor. Verebiliyor değil, veriyor. O ödüllerden biri Treadstone olabilir. Bilginiz olsun. Aynı zamanda yine önceki videoda bahsetmiştim. Bu keyleri kullanıp o küçük topu aldığınızda çok düşük bir ihtimal size bir globe, bir alan oluşturabiliyor. Bir kasırga alanı. Orada daha büyük bir kırmızı top bulmanızı istiyor sizden. Bir saat süre veriyor size. Orada da yine aynı şekilde verdiği Abyssal puanının yanında size ekstra bir ödül veriyor. O ödüllerden biri yine Treadstone olabilir, Conversation Stone olabilir, Unlock Stone olabilir. Birçok şey verebiliyor. Bilginiz olsun. Codex Exploration demişiz. Bir sonraki yol olarak F11'e geldiniz, Codex'e geldiniz. Exploration kısmına girdiğinizde burada birçok ödül olduğunu göreceksiniz. Bu ödüllerde bazılarındaki, özellikle de Dimensional Circle dediğimiz ödülleri de size Trait Extraction Stone verebiliyor. Dimensional Circle'ları da unutmayın. Bu ödülleri, görevlerin hepsi Co-op Dungeon görevleri. Co-op Dungeon'la girebildiğiniz bütün zindanları ödül olarak burada gösteriyor size. Diyor ki mesela şu dungeon'da şunları yaparsan şunu veririm gibi. Mesela biz burada Temple of Slaughter görevlerini tamamlamışız gire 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 ve ben oradan 3, 5, 6 tane Extraction Stone almışım. Birçok da kitap sahibi olmuşum. Onun dışında yine 3, 4 tane Butcher zindanından 4 tane Extraction Stone almışım. Aynı şekilde 2, 4, 6 tane daha almışım. Gibi gibi. Mesela Cursed Wasteland'de bir görevim kalmış. Bunu da yaparsam hem kitap alacağım buradan 2 tane hem de 6 tane stone alacağım gibi. Burada Exploration kısmında Dimensional Circle ağırlıkla bu taştan verdiği için burayı söylüyorum. Diğer görevlerinde var mı tek tek bakmak gerekiyor. Yerinizde olsam birazcık dediklerim, buradaki ödüller gerçekten bazen çok işe yarayabilir ödüller olabiliyor. Bilginiz olsun. Başka etkinlikler. Bu etkinlikler aslında bir detay mı emin değilim ama şöyle belli başlı zamanlarda oyun özel etkinlikler getiriyor. Mesela ben size bu videoyu hazırlarken şu anda oyunda Halloween etkinliği var ve bu Halloween etkinliğinin NPC'sinde de Trait Extraction Stone mevcut. Bunu direkt olarak etkinlik NPC'sinden de elde edebiliyorum. Bu sürekli olarak alınabilen bir şey olmadığı için hani bunu bir bilgi olarak eklemiyorum. Yani sürekli burada bir NPC var ve bundan alabilirsiniz diyemem.
Bu etkinlik için geldi ve bir süre sonra kaybolacak. Ama bu şekilde yeni gelen etkinliklerde o bazı etkinliklerin NPC'lerinde Trait Extraction Stone bulabilmemiz çok çok mümkün. Bakınız burada haftada 25 tane bize veriyormuş. Başka Trait Extraction Stone için bir başlık koymamışım. Şunu da ekleyebilirim ama her hafta Weekly Mission dediğimiz kısımda biz ödül kazanıyoruz. Bu Weekly Mission'larda özellikle şu kısımda arenada 3 tane galibiyet almamızı istiyor bizden. Bu 3 tane galibiyeti aldığımız takdirde bu ödülleri kullanabiliyoruz. Ama bu ödüllerde neler çıkıyor? Conversation Stone, Extraction Stone, Polish Crystal çıkıyor. Ama tabii ki buralarda çok değerli itemlar da elde etme şansımız var. Burada genelde heroic itemlar var. Burada da bu altılı bizim için çok önemli. Burada çok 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 düşük ihtimalle elde edebildiğimiz çok değerli itemlar var. Hatta öyle itemlar var ki işte 6000 Lucent'den, yeri geliyor 7000 8000 Lucent'den itemlar da burada mevcut. Çok düşük bir ihtimal de olsa elde etme şansınız var. Özellikle burası bizim için çok çok önemli. Hiçbir şeyi beğenmediyseniz bu menüde o zaman burada Unlock Stone seçeneği çıkıyor. Bakın geçen hafta mesela almışım. Geçen haftaki benim ödüllerim bunlar. 20'şer tane Conversation çıkmış. Hiç Extraction çıkmamış. Ödüllerimdeki itemlar da çok değerli itemlar değildi. Hiçbirini almak istemiyorsan diyor en azından diyor Unlock Stone'unu al diyor mesela. Buradan da Unlock Stone, biraz Unlock Stone'ları anlattığım zaman da buraya ekstra olarak göstereceğim zaten. Burada Extraction Stone ve Conversation Stone çıkıyor. İnisiyatif kullanıp buradan da elde edebilirsiniz ama bana sorarsanız kesinlikle tavsiye etmem. Ya buradaki altılıdan birini alın ki zaten çıkan itemların hepsine tek tek bakın, en değerlisi hangisi ise ona göre bir seçim yapın ya da direkt olarak Unlock Stone'unuzu alın derim.